Türkiye'nin ilk Sağlık Tarihi Müzesi ile Ambulans Tarihi Müzesi'ne sahip olan İnegöl Devlet Hastanesi'nde ilk oyuncak ambulans müzesi kapılarını açtı.
Evet sevgili izleyenler, GemlikLife ekibi olarak bugün İnegöl'deki Devlet Hastanesi'nde bulunan ambulans sergisi müzenin açılışına katıldık.
Müzenin en önemli özelliği dünyada ikinci, Türkiye'de tek olması.
Bizim bu yola çıktığımız zaman ve bu yolda adım attığımız zaman en fazla karşılaştığımız eleştiri bu. Siz hastanesiniz, bırakın yalnızca sağlıkla uğraşın, müze sizin neyinize, niye böyle işlerle uğraşıyorsunuz diye birçok eleştiri aldık. Öncelikle bunları sizin huzurunuzda cevaplamakla başlamak istiyorum. Biz her birimiz birer tarihsel değer muhafızıyız. Çoğumuz İnegöl kökenli olduğu için o eski hastanede hepimizin bir anısı vardır. Ve şu anda o eski hastane olmamasının acısını çok ciddi bir şekilde yaşıyoruz. O nedenle tarihe miras kalacak en ufak bir argüman, doküman, belge neyse bunu geleceğe taşımak bizim görevimiz. Bunu sorumluluğuyla adım atıyoruz.
Müzede 300'e yakın oyuncak ambulans sergilenirken Çanakkale ve Yemen cephelerinde kullanılan tarihi ambulansların örnekleri de mevcut.
İnegöl'de Devlet Hastanesi'nde ambulans sergisi müzesindeki programımıza devam ediyoruz. Şu anda yanımızda İnegöl Devlet Hastanesi Başhekimi Sayın Hayrettin Göçmen bulunuyor. Öncelikle hocam bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Onur duyduk.
Çok sağ olun. Çok güzel de ağırlandık burada. Bu fikir nasıl gelişti hocam? Neler söylemek istersiniz bununla ilgili bizlere?
Bu fikir nasıl gelişti? Ya öncelikle insanların geçmişte kendini özel hissettikleri bazı parametrelerin yok olduğunu görüyoruz, hep beraber görüyoruz ve bunu fotoğraflardan gördükçe büyük bir üzüntü duyuyoruz. Biz çoğumuz İnegöl'üz, idare ekibi olarak çoğumuz İnegöl'üyüz. İnegöl'de herkesin az da olsa hizmet almış olduğu eski hastanenin yıkılması hepimize ciddi bir sıkıntı oluşturdu. İçimize ciddi bir yokluk duygusu oluşturdu. Yani biz dedik en azından aynı süreci diğer tıpla ilgili malzemeler veya tıpla ilgili alanlar, dokümanlar yaşamasın. O açıdan biz bunları geleceğe aktaralım. Nasıl yaparız diye düşündük. Hastanemizin içerisinde bu görmüş olduğunuz alan boş bir alandı. Galeri alanı olarak nitelendirilmişti. Biz dedik bunları burada depolayalım, burada toplayalım. Bir şekilde buna bir kimliğe büründürelim ve bunları insanlara sergileyelim. Aslında çıkış noktası ufak bir sergi köşesi tarzına çıkmıştı ama sonrasında proje büyüdü. Ondan sonra çevreden gelen desteklerle de büyük müze haline geldi. Hatta müzeler kompleksi diyebiliriz. Biz şu anda aynı anda 3 ayrı müzenin içerisindeyiz. Hem İnegöl Sağlık Tarihi Müzesi, hem Ambulans Müzesi, hem de Oyuncak Ambulans Müzesi olarak.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinden tesadüfen bulunan hurda ambulanslar usta ellerden geçirilerek hayat buluyor.
Gemliğimizin müzesi eksik, Gemliğimizin müzesi eksik. Yani artık bunu halkımız da söylüyor. Ben bugün burada bizzat şahit olduğum kadarıyla bizler bunu yapabiliriz. Hatta daha iyisini bile yapabiliriz belki. Birazcık istemek, emin olun isteyince her şey oluyor. Bizler bunun takipçisi olacağız. Programlarımızda yönetmenimizle, müdürümüzle, genel yayın yönetmenimizle, sevgili Serkan Kaynar'la, sevgili Feyzi Sarıkara'yla müze isteğimizi hatta Gemlik halkıyla birlikte söylemeye devam edeceğiz. Muhtemelen umarım da sesimize kulak verirler.
Gemlik'e bir müze kazandırmış oluruz. Bizlerin söyleyecekleri buradan bu kadar.
Özel yapım ambulansların çeşitli ilginç hikayeleri varken hastane bünyesindeki sağlık ve ambulans tarihi müzeleri vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor, gezenleri zaman yolculuğuna çıkarıyor.